yirmi yedi sıfır beş iki bin on beş tarihinde manisa medya nokta com adlı internet sitesinde benim ve meclis üyelerim hakkında yapılan gerçek dışı haberle ilgili bu basın toplantısını yapma gereğini duydum. İlgili internet sitesinde yapılan haberde benim ve meclis üyelerimin milletvekilliği sıralamalarına tepki olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ettiğimiz iddia edilmektedir. Bu iddia ve haber beni ve partimi yıpratmak adına seçim öncesi maksatlı ve bilinçli olarak yapılmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili sıralamaları merkez yoklaması yöntemiyle katılımcı bir şekilde belirlenmektedir. Tüm milletvekili aday adayları bu durumu bilerek adaylık başvurusunda bulunmuştur. Bu durumda tüm Milliyetçi Hareket Partililerin genel merkez tarafından belirlenen sıralamaya saygı göstermesi parti disiplininin bir gereğidir. Ayrıca milletvekilliği sıralama, sıralamalarımız ile ilgili hiçbir sıkıntımız olmayıp tüm milletvekili adaylarımız ve aday adaylarımız alanında kendini ispat etmiş, toplumda kabul görmüş çok kıymetli kişilerdir. Adaylarımız ve teşkilatlarımız Milliyetçi Hareketi iktidar yapmak için var gücüyle çalışmaktadır. Biz biliyoruz ki yapılan anket sonuçlarında Milliyetçi Hareket Partisi'nin Manisa'da birinci parti olmasından rahatsız olan bazı kesimler tarafından bu maksatlı ve haddini aşan haberler yapılmaktadır. Bu yayınları yapan kişi ve kurumlar hakkında gerekli hukuki girişimlerde de bulunacaktır. Herkes bilmelidir ki korkunun ecele faydası yoktur. Manisa ve Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi iktidarına hazırdır. Saygılarımla.